Kan anonsunu tekrarla. A B R H pozitif. Hadi hadi.
Daha ne kadar yolumuz var?
Yolu kesmemişlerse yarım saat.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Alo. Alo, sesim geliyor mu? Baba, Rıza baba.
Alo, alo. Oktay sen misin?
Benim baba, benim. Baba, Mesut abi.
Ne oldu? Oktay ne oldu?
Baba çatışmada ağır yaralandı. Yoldayız şimdi.
Öldü mü? Doğru söyle, öldü mü? Mesut öldü mü?
Baba yetiştirmeye çalışıyoruz hastaneye. İlçeye.
Ayrılma başından. Sakın, sakın ayrılma başından. Haber ver bana.
Müdürüm?
Çabuk Volkan'ı bul bana, çabuk.
Tamam.
Aylin'i ara, Hüsnü'leri çabuk.
Ne oldu müdürüm, iyi misiniz?
Mesut. Mesut vurulmuş.
Ne? Ne diyorsunuz müdürüm?
Bakıp durmayın, hadi hadi arayın herkesi çabuk.
Merkezden soracaklar şimdi. Duydular tabii. Efendim Hande. Ne diyorsun kızım sen? Nerede? Nerede, ne zaman? Hande doğru mu bu?
Ne oluyor kızım?
Abi. Mesut vurulmuş. Ağırmış.
Mesut mu? Kardeşim! Durdur ambulansı!
Mümkün değil başkomiserim.
Durdur ambulansı!
Bir dakika.
Oha, ne yapıyor bu ya? Nasıl sürüyor bu adam ya?
Ne oluyor ya? Ali dikkatli ol, çarpacağız.
Lan! Adam gibi sürsene lan şunu! Niye duruyor bu şimdi?
Efendim? Ne? Ne? Ne diyorsun ya?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu abi, iyi misin? Abi ne oluyor?
Acil, acil, çabuk, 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 çabuk merkeze hadi.
Abi. Abi doğru mu?
Ya Selin ne oluyor?
Doğru mu abi?
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz hadi.
Mesut abi ne olmuş?
Mesut.
Hadi gidiyoruz.
Ya ne oluyor ya?
Bin, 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 bin.
Hadi hadi hadi. Ne? Hadi.
Dört mermi girişi var. İç kanama başladı. Şok tablosu aldık yolda. Kan desteği lazım.
Abi.
Ameliyata alıyoruz. Siz yakınlarına haber verdiniz mi?
Evet, aradım gereken kişileri. Abi dayan Allah aşkına. Gireli. Dört mermi girişi var dediler. Doktorla konuştum. Biri karaciğeri parçalamış. En büyük sorun o dedi. İç kanamayı durdurmaya çalışıyorlar şimdi baba. Ya buradaki şartlar İstanbul'daki gibi değil tabii. Ama herkes elinden geleni yapıyor işte.
Ameliyattan çıkınca ara beni. Her saat başı ara beni, tamam mı? Hepimiz burada delirmek üzereyiz. Hadi ama sen orada sağlam dur.
Tamam baba, tamam.
Allah yardımcımız olsun. Hadi.
Nasıl Mesut'un durumu? Ağır mı?
Öyle. Ameliyatta hala.
Bile bile gitti. Ölümüne bu adam bile bile gitti. Biz de burada hıyar gibi oturduk kaldık.
Hüsnü, hemen ilk uçakla giriyorsun.
Aylin bileti ayarlıyor zaten baba.
Evet evet ayarlıyorum tamam. Abi ben de geleceğim.
Kızım oradaki durumu bilmiyoruz. Orada neyle karşılaşacağız belli değil ya.
Abi ben de geleceğim.
İki kişilik bilet Aylin.
Tamam baba, ayırttım. Alıyorum şimdi çıktıyı.
Ambulans, uçak, helikopter, ne varsa ben zorluyorum Ankara'dan. Yeter ki durumu el versin. Doktoruna soruyorsunuz Hüsnü, nakledebiliyor muyuz diye, tamam mı?
Tabii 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 ki müdürüm.